Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Maşallah maşallah. Selamünaleyküm.
Muhtarlarla toplantı yapıldı.
Gezin, tozun dedik ondan sonra.
İyi maşallah. Bir sıkıntı yok.
Efendim adaşımıza, hakikaten gönül insanı olan değerli dostumuz, başkanımız Memduh kardeşime her zamanki sıcak ilgisinden ve bizimle uyum içerisinde yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Tabii bizleri seven, güvenen Pınarbaşılı hemşehrilerimize layık olmak için dayanışma içerisinde el ele çalışmalarımızı yapıyoruz. Makul talepleriyle zaten bizlere geliyorlar. Bizler de onları karşılama yönünde her zaman ki gibi sıcak davranıyoruz. Gerek yollarla ilgili, gerek sosyal konularla ilgili, gerekse çevreyle ilgili. Zaten kendisi gönül insanı olduğu için maşallah insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle insanların ihtiyaçlarını giderme yönünde hep gayret gösteriyor. Bunun da biz farkındayız. Kendilerini ziyaret ettik. Değerli başkan yardımcımızla beraber sağ olsun tüm çalışanları da bizleri karşıladı. Pınarbaşı'nın farkı da bu herhalde.
Tamam. Ne demek abi?
Zahmet ettiler. Allah razı olsun.
Şeref verdiniz.
Şimdi tabii pandemi dönemindeyiz. Burada vaka sayısının çok şükür az olması bizleri sevindiriyor. İnşallah hiç olmaz. Elbette ki geçiş noktasında bir miktar kavşak. Burada giden gelen de hareketlilik de eksik olmaz ama bütün bunlara rağmen maske, mesafe, hijyen, temizlik kurallarına uyulunca ciddi manada bir sıkıntı olmadığını da böylece görmüş oluyoruz. Bu da bizi sevindiriyor. Bu kış sürecini daha sıkıntısız, daha en az sıkıntıyla bu pandemi boyutunda da çıkarabilmek için hepimizin dikkat etmesi lazım. Sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltmak, kurallara uymak olur ki bu konuda da hemşehrilerimiz gerekli hassasiyeti gösteriyor. Bizler de bunları Yerlerinde görmekten, duymaktan da keyif alıyoruz, seviniyoruz. Ben tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum. Heyetine, ekibine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz abi. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol değerli başkanım.
Şerefler verdiniz. Her zaman sizin gönül insanı olmanız, kibir ve ucub olmaması ziyadesiyle hem halkımız tarafından seviliyorsunuz hem personelimiz tarafından abi.
Estağfurullah. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kurmaylarına çok teşekkür ediyoruz. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadıkları için ilk görevi devraldığımız bugüne kadar çok uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Kendisi benim adaşım olur zaten, abim olur. İnşallah Pınarbaşı'mızda bir dediğimiz iki olmuyor. Pınarbaşı'na katkılarından dolayı ve Büyükşehir'de yaptığı hizmetlerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Buradan da kendisini saygı ve selamlarımla selamlıyorum.
Allah razı olsun. Ömrünüz başkan. İşiniz rast gelsin. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam, hoş geldiniz başkanım. İyi, sağ olun, memnun oldum. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, Cuma mübarek olsun. Çiçek gibi olmuş.
Tansiyon geldi. Burayı
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olasın. Bizi her zamanki sıcak ilgisiyle karşıladılar. Tabii artık dönemin sonuna geliyoruz. 2020 yılı kış sezonuna yaklaştık, bitmek üzere. Bu süreç içerisinde yapılan hizmetler, yapılacak hizmetleri gerek ekibimizle gerek kendileriyle görüşmek suretiyle değerlendirme yapıyoruz. Amacımız bizleri seven, güvenen Sarız'ımızın çok değerli insanlarına layık olma yolunda uyum içerisinde hizmet edebilmek, onların duasını almak.
Allah razı olsun.
Çok şükür bu manada da Baki Başkanımız hakikaten uyumlu, gayretli, sevilen, güvenilen bir isim olarak burada bizlerle birlikte gerek ilçemize gerek bölgesine hizmet etmeye çalışıyor. Bizler de ona her zaman destek olduk, olmaya devam edeceğiz. Ondan hiç şüpheniz olmasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne istiyorsa o konuda her zaman yardımcı olmaya hazırız.
Sağ olun başkanım.
Ben teşekkür ediyorum ekibine ve meclis üyelerimize. Ellerinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Sağ olasınız diyorum.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Cümleten hoş geldiniz. Başkanım, sizi burada görmek bizi mutlu etti.
Sık sık artık geliyorsunuz da zaten. İlçemizde görmekten onur duyduk, mutlu olduk. Faaliyetlerimizde pandemi nedeniyle de ilçemizin bayağı bir işlerini birlikte halletmiş olduk. Sağ olun, o yönden de çok teşekkür ederim. İlk seneye de artık kış sezonu bittikten sonra yeni faaliyetlerimize, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Vermiş olduğumuz vaatlerin, sözlerin, ilçemizin ihtiyaçları olan yatırımların ilçemizde olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Sizler de bu desteği her zaman gösteriyorsunuz, arkamızda oluyorsunuz, yanımızda oluyorsunuz veya da yapıyorsunuz. İlçemiz adına çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için de sağ olun. Allah razı olsun. Mutlu olduk. Sizi burada görmek bizim için ayrıcalık sayıyoruz.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Nar da koy bir kasa da.
Neden?
Biraz yol oluyor başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olasın. Kürşat.
Kara numarası. Kasa.
Ne haber?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Nasibini bekliyor da. Can bunlar, can. İyi, sizler iyisiniz. Selamünaleyküm.
Hayırlı işler kardeş. Kolay gelsin.
İyiyim hocam, sen nasılsın? Sağ ol, ben de iyiyim. Tamam, Baki Başkanım. Hadi kolay gelsin. Biz buradan izinliyiz.
Buradan daha çok gidiyor. Mezarlıklar falan hep yapıldı. Başkanım bu köyün tamamı bitmek üzere. Devlet
Sarız'ımızın en önemli merkezlerinden biri Çörekdere mahallemizdeyiz. Bu mahallemizin bütün yolları elden geçirilmiş ve kilit parkesi, mezarlıkların içerisi dahil, evlerin önü dahil Arıtma tesisimizi gezdik. Çok şükür kaskimiz onu da bitirme aşamasına gelmiş %90'larda. O da tamamlanınca hem bu bölgeye sağlıklı bir hizmet gelecek hem de fiziki güzelleşme olacak. Ama asıl gönül insanları, gönülleri güzel. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli başkanımıza bizlerle uyumlu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanıma buraya kadar zahmet edip gelip Çörekdere mahallemizi incelediği için teşekkür ediyorum. Burasının daha önce 2 yıl öncesinde Büyükşehir KASKİ tarafından altyapı hizmetleri gerçekleştirdi. Bahara tamamı bitmiş olarak vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.